bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında genç bir kız Minnesota ormanlarının içindeki ıssız bir evde bakıcılık işini kabul eder. Çocukları yatırdıktan sonra televizyon izlemek için koltuğa yerleşir. Ancak bir telefon sesiyle irkildi. Ahizeyi kaldırdığında ağır bir nefes sesi duydu ve aniden rahatsız edici bir erkek sesi sordu. "Çocuklara baktın mı?" Gerildi ama bunun sadece bir şaka olduğunu düşünüp telefonu kapattı. on beş dakika sonra telefon tekrar çaldı. Bu kez ses sordu. "Neden çocuklara bakmadın?" Paniklemeye başladı ve dokuz yüz on biri aradı. Görevli arayan tekrar ararsa hattı açık tutmasını, böylece aramanın izinin sürülebileceğini söyledi. Birkaç saniye sonra telefon tekrar çaldı ve ses bu kez sert bir tonla. "Çocuklara bak." Artık titreyen genç kız çağrıyı açık tuttuğu gibi yerinden kıpırdayamadı. Son bir kez daha telefon çaldı. Bu kez görevlinin sesi endişeli ve aceleciydi. "Evden hemen çık. Aramalar evin üst katından geliyor." Korkmuş ama çocuklar için endişelenen kız bir an tereddüt etti. Sonra dışarı fırladı. Kalbi hızla çarparak koştu. Gölgelerin arasından uzun boylu bir adam çıktı. Varlığı ürpertici bir yoğunlukla ona bakarken belirdi ve soğuk, tehditkar bir sesle sordu. "Neden çocukları kontrol etmedin?"